Bartın'da etkili olan selden eşiyle çatıya çıkarak kurtulan Mustafa Kemal Ünal, suyun yükselmeye başladığını görünce eşiyle helalleştiğini anlattı, gözyaşlarını tutamadı.
Eşimize ne geçti? Helallaştık ya. Dedi ki abi yedek geçtik. Bu zamana kadar. Evet, böyle bir şeylerimiz oldu yani. Onun için evet. Ya tabii benim hayat arkadaşımdır.
Ölümle burun buruna geldi. 50 yıl aynı yastığa baş koyduğu eşiyle helalleşti. Sel felaketi sırasında yaşadıklarını anlatırken gözyaşlarına boğuldu.
Tabii eşimle helallaştık ya. O bana hakkını helal etti, ben ona helal ettim. Ne yapalım? Allah'ın takdiri böyle.
Mustafa Kemal Ünal, Bartın'daki selde canını zor kurtardı. Ünal, selin bir anda Zafer Köyü'nü kapladığını, suyun evlerine kadar geldiğini söyledi. Sel bütün varını yoğunu götürdü.
Yani bahçem gitti, malım, mülküm, her şeyim bitti ya. Ama şükür Rabbimize bir şükür olsun. Ama Rabbimize bir şükür olsun. Buna şükür. Devletimiz var olsun. Devletimiz var oldukça biz her zaman ayakta durmaya hazırız.
O anlarda yaşadıklarını anlatan yaşlı adam eşiyle birlikte öleceğini düşündü. İkisi de çatıya çıktı. Eşiyle helalleştiklerini anlatırken duygu dolu anlar yaşandı.
Ya eşimize ne geçti? Helallaştık ya. Dedi ki abi yedek geçtik. Bu zamana kadar. Evet, böyle bir şeylerimiz oldu yani. Onun için evet. Ya tabii benim hayat arkadaşımdır.
Hayat arkadaşıyla birlikte selden kurtuldu.
Allah sizlere de böyle bir acı vermesin. Ama sizden ricam şu. Eğer ben bunu yaşadımsa siz de benim gibi yaşamış gibi kendinizi hissedin.
Ölümün kıyısından dönen yaşlı adam hayatta kaldıkları için şükrediyor.
Yok, can her şeyden tatlı. Malım şu binan dolu paran olsun. Can hepsinden tatlı. Ama yok ya, çaren yok. Ağlaşıyoruz ya, ne yap? Ağlasan ne yapacaksın? Allah'a yalvardık ya Rabbi.